Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Startups'ın yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Yanımda Emre abi var. Abi ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Havalar soğudu. Güzel. Yaz ayının o sıcaklarından feragat ettik artık. Gayet mutluyum. Sende ne var ne yok?
Abi aynı şekilde biz de biliyorsunuz hani videolarda da konuşmuştuk yani şu an bu serinlik bizim işimize geliyor yani. Aslında ben tam bu mevsimlerin adamıyım diyebilirim yani. Abi son zamanlarda e, piyasa bayağı hareketli yani. Trendyol yine açık ara önde götürüyor ama hani Hepsiburada sürekli bir yenilik e, peşinde diye düşünüyorum yani. Sen ne düşünüyorsun? Benden daha hakimsin piyasaya.
Zaten Trendyol bu moda kategorisiyle çıktı ya piyasaya ilk başta ve onun devamında da artık o lider konuma geldi. Şimdi baktığında da biraz öngörün doğru çünkü piyasanın toplamda yani yüzde otuzluk bir civarına Trendyol hakimken piyasa pazarının, yani pazarın hacminin yüzde on yedisine Hepsiburada hakim. Tabii burada Trendyol'un Alibaba tarafından satın alınmasının da büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Son zamanlarda özellikle bu farkın açılması babında Alibaba'nın güzel bir etkisi var.
Abi çok haklısın. Hani Alibaba'nın Trendyol satın alması aslında büyük bir etki yarattı. Bir de zaten hani Trendyol açısından da ve aynı zamanda Türk e, e-ticaret sektörü bu piyasa açısından da çok etkiliydi. Hani teknoloji, lojistik bu tedarik zinciri anlamında Alibaba'nın bazı imkanları oldu Trendyol'a. Bunlar da zaten bu büyüme hızına hız kattı diyebilirim. Yani özellikle Çin'deki üretim ağıyla hani daha uygun fiyatlı ürünleri e, Türkiye'ye getirdiler. E, aslında Trendyol şu anda otuz milyondan fazla aktif kullanıcısı var diye biliyorum abi. üç yüz binden fazla da satıcısı var. Yani ciro açısından da yanlış hatırlamıyorsam elli altmış milyar civarı bir cirosu vardı diye hatırlıyorum. Yıllık.
Dediklerin doğru. Özellikle iki bin yirmi üç yılından itibaren Trendyol'un cirosu altmış milyar lira civarıydı. Ben de doğru hatırlıyorsam. Yani baktığım kadarıyla o kadardı. Yani satıcı sayısı da gayet. Kendi sitelerinde artık yani bir buçuk milyon bireysel satıcı vesaire yazıyor ama istatistiklerde, yani Rekabet Kurumu'nun en sonki iki bin yirmi iki istatistiklerinde de bu rakamlar geçiyor aslında. üç yüz bin satıcı vesaire. Acaba sadece anonimle limitedleri mi alıyorlar? Bireysel yani şahıs şirketlerini almıyorlar mı bilmiyorum ama gayet güzel bir portföy. Yani yurt dışındaki diğer pazar yerlerine baktığımızda Amazon'u dışarıda tutarak gayet yeterli bir sayı Trendyol'un açısından baktığımızda. Yani bir de Trendyol'un şey tarafı da var ama yani bu pazar yerleri böyle fark ediyorum. Bir süre sonra böyle bir fintech tarafına böyle bir geçiş sağlıyorlar, tamam mı? Yani Trendyol mesela trendyol Pay. Yani taksitlendirme, kredi seçenekleri, ondan sonra daha kolay ödeyebilme, altyapıları sağlama gibi birçok seçeneği değerlendiriyorlar. Burada da hem satıcı tarafına hem de alıcı tarafına hem büyük bir kolaylık sağlanıyor. Hem de bu ekosistemi aslında güçlendiriyorlar. Yani sen satın alamıyorsan bile kardeşim bak ben sana buradan şöyle bir incelik sunuyorum diyorlar. Trendyol Pay gibi sistemler de aslında buna yarıyor. Bunun büyük bir şeyi de aslında yani yurt dışındaki o Alibaba'nın yine biraz etkisi var gibi geliyor bana.
Abi Trendyol'un aslında e, bu başarısı, oluşturduğu ekosistem bariz ortada. Peki abi Hepsiburada yani uzun zamandır piyasadalar.
Ama neden Trendyol o kadar büyüyemiyor? Aslında bir videoda buna bahsetmiştik kısaca. Yani bu burada da biraz değinelim istiyorum ona.
Ya şimdi Hepsiburada'yı böyle bir değerlendirmeye çalıştığımızda tabii yani üstte kaç tane strateji dönüyor. Biz sadece kendi kişisel yorumumuzu yapıyoruz burada ama şimdi Trendyol bazıları bazı yerlerde okuyorum diyorlar ki işte Trendyol gibi Alibaba Alibaba gibi bir platformla ortaklık, fikir ortaklığı, strateji ortaklığı yok Hepsiburada'nın. O yüzden geride kaldı gibi bir şey söyleniyor ama ben buna katılmıyorum. Yani Trendyol ilk çıktığı andan itibaren Alibaba yokken de zaten sürekli bir geliştirme ve liderlik konumunu koruma içerisindeydi. Şimdi orada hatta biz şunu fark ediyorduk. Trendyol biz her yerde satış yaptığımız için Trendyol'da bir özellik çıktığında Hepsiburada da bir hafta sonra hemen geliyordu. Yani hem yeni bir şey çıkarma hem de bir kopyalama tarzı vardı Hepsiburada da. Ama şimdi Hepsiburada da e, kolay lokma değil. Şimdi on iki milyondan fazla müşterisi var. Yani üç yüz, üç yüz bin miydi? yüz bin, yüz bin, yüz bin, üç yüz bin Trendyol'du. yüz binden fazla satıcısı var. Ve onun cirosu da Trendyol'un yarısı kadar zaten otuz milyar lirayı gelmiş durumda iki bin yirmi üç yılı itibariyle. Şimdi burada da e, Hepsiburada da evet bir rekabet durumu vesaire şey değil ama Trendyol'un farklı bir yönü var. Yani liderlik konumunu korumak için çok daha atik Hepsiburada'ya göre bence.
Ama abi e, şimdi yeni bir gelişme var. Yani sen de duymuşsundur. Kaspi, yani aslında komşudan bir şirket. Kaspi Hepsiburada'yı alacağını konuşuyor. Hatta aldı diye biliyorum ben. Yani bu biz videoyu çekerken. E, bu hamle yani Alibaba'nın Trendyol gibi bir şey olabilir mi? Yani bu aynı senaryoyu bize izletebilir mi yani?
Şimdi dediğin gibi Kaspi e, aslında herkesin bilmediği, aynı Ozon gibi mesela Rusya'daki bir pazar yeri Ozon'da, oranın yerel pazar yeri. Aynı şekilde Çin'in de mesela bin altı yüz seksen sekiz var ya, aslında hacimleri çok yüksek bunların ama yerel oldukları için herkes hakim değil. Şimdi Kaspi Kazakistan'ın pazar yeri ama bak burada şöyle bir çok değişik bir hamle var. Şimdi Alibaba tamam tedarik yönünden, ondan sonra işte ödeme yöntemleri yönünden vesaire gelişmiş bir şirket. Kesinlikle. Ama Kaspi'nin şöyle bir artısı var. Kaspi iki bin iki yılında kurulduğunda pazar yeri olarak kurulmuyor. Banka olarak kuruluyor. Şimdi banka ve baktıklarında iki bin yedi iki bin sekiz yılında Asya ve Avrasya'da en hızlı büyüyen, iki bin yedili yıllarda en hızlı büyüyen fintech şirketi baktığında ve kendilerini çok iyi göstermişler. Çok deli bir çalışma sistemleri var adamların. Şimdi ben şunu şöyle düşünüyorum. Yani Alibaba'nın tamam kenarda dediğim gibi kenarda bilgi birikim vesaire çok büyük bir know-how'ı var. Ama Kaspi'nin iki bin on bir yılında pazar yeri modeline de ayrıyetten el atmasıyla birlikte ve şu anda da yaklaşık üç buçuk milyar dolar, e, ciroları var yıllık. Bu adamların Farklı olacak yönü şu bence. Fintech alanı, yani ödeme altyapıları vesaire, bu alanlarda çok ama çok profesyoneller. Yani bu Alibaba'nın da üstüne çıkabilir. Fintech alanında özellikle. Ha, pazar yer alanında çıkamayabilir bilmiyorum. Ama fintech alanında Kaspi'nin çok büyük bir yani farklılık yaratacağını düşünüyorum. O da tabii nasıl olacak, nasıl yapacaklar bilmiyorum. Ama Kaspi'nin bence en ayrılması gereken özelliği bu. Bu budur yani.
O zaman abi hani Hepsiburada için artık ciddi bir dönüşüm kapıda diyebiliriz sanırım.
Şimdi kesinlikle zaten bunu yapabilir. Çünkü Hepsiburada zaten burada biliyorsun Trendyol Pay gibi hepsipay var. Tamam mı? Bu hepsipay zaten belli bir çözüm getiriyor. Ama böyle e, popülaritesi var mı? Bütün sorunları çözen bir şey konumunda mı? Hayır. Ama şöyle bir durum var. Kaspi kendi ülkesinde yani e, Kazakistan'da e-ticaretle bankacılık entegrasyonunu zaten yüzde yüz yapmışlar. İşte bu adamlar kendi ülkelerinde bunu çok güzel bir şekilde deneyip görebilmişler. Şimdi bunu Türkiye'ye neden entegre etmek istemesinler? Çünkü yüzde altmış dört buçuğuna sahipsin. Eğer satın alma gerçekleştiyse veya gerçekleşecekse yüzde altmış dört buçuğuna sahipsin. Sen bu fintech altyapısını neden Türkiye'ye e, entegre etmeyesin? Farklı bir modelle olabilir ama bence fintech alanında Hepsiburada bir öne çıkacak. Burada Trendyol'un bakması gereken daha farklı bir rekabet hamlesi vesaire. Aslında ortalık çok kızışacak. Yani çok belli. Ortalık bayağı bir kızışacak.
Abi yani e, kullanıcılar hem alışveriş yaparken kredi çekebilecek, hani hem de taksit ödeme gibi hani böyle e, geniş seçeneklere ulaşabilecek diye anladım yani benim anladığım bu şekilde.
Tam olarak öyle diyebiliriz. Şimdi Kaspi'nin kendi içinde Kazakistan'da uyguladığı fintech çözümlerinin detayları ne kadar detaylı e, ve ne kadar kolaylaştırıyorlar bu sistemi, bunu bilmiyoruz ancak Kaspi'nin burada yapacağı hamleler Trendyol'la arasındaki o gidiş geliş var ya, o gidiş gelişi bir tık böyle üste çıkarabilir. Ve net çıkarır yani finansal alanda, özellikle de bizde bu ekonomik kriz varken bu fintech çözümleri entegre edildiğinde Kaspi tarafından, ya bu kısa bir sürede de olmayabilir. Ama çok güzel aslında bir rekabet ortamını ve aslında bu e-ticaret ekosistemi için olumlu da bir davranış. Ama dediğim gibi Trendyol'da Hepsiburada kızgın bir e, rekabet dengesini, devamlılığını net göreceğiz. Tabii burada Amazon ne yapacak? Amazon T R. Onu bilmiyorum. Çok da umurunda mı onu da bilmiyorum. Ama güzel bir çerçeve çizilecek gibi ileriki yıllarda.
O zaman abi hani Türkiye'ye e, e-ticarette aslında bir büyük bir e, ne diyeyim sana rekabet başlıyor. Yani bu Kaspi hamlesiyle birlikte Hepsiburada bir çete savaşı başlattı <laughs> diyebiliriz yani aslında enteresan bir dönem.
Ya zaten dediğin gibi şimdi bir çete savaşı <laughs> güzel bir benzetmeydi ama şeyde şöyle olabilir. Son bir senedir vesaire böyle artık yapılabilecek her şey yapılmış gibi gözüküyor, tamam mı? Bir de o rekabet dengesi çok bir dengede gidiyordu. Yani rekabet dediğin şey dengede gitmemeli, böyle iyice kızışmalı ortam, böyle güzel bir ortam oluşmalı diye düşünüyorum.
Bunu da Kaspi'nin gelişiyle birlikte artık tam sağlanabilir. Artık ne olacak, ne bitecek, bu Türkiye ekosistemini nasıl etkiler bilmiyorum ama eminim çok büyük katkısı olacaktır. Merakla bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Yani biz de sadece takip ediyoruz.
Evet abi, dediğim gibi biz yine takipte kalacağız. Yani bununla alakalı gelişmeleri zaten Twitter hesaplarımızdan veya hani yine videoluk bir konuysa videolardan bahsederiz. O zaman arkadaşlar, Twitter demişken bizi Twitter'da da takip etmeyi unutmayın. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Abi ağzına sağlık. Arkadaşlar e, bu bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bahsetmemizi istediğiniz konular varsa yorumlarda bize bildirin. Diğer sosyal medya hesaplarımızı da açıklamaya bırakacağım. Oradan da takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın.